Hı. Ben bunu çok beğendim. Bak bakayım. Hı?
Güzel.
Güzel, bu olsun. Tamam.
Boncuklu.
Onu sevmedim. Abi?
İstediğin gibi oluyor mu her şey?
Oluyor, oluyor. Da sen Lal ilgilenir demiştin. Kendisi ortalarda yok.
Onu bu ara biraz idare edeceğiz.
Yani bir şey demeyeyim demeyeyim diyorum ama niye evliliğimize bu kadar muhalefet anlamış değilim doğrusu. Her şeye muhalefet bir insan galiba.
Ya hadi Gözde tamam. Ya Ayla Hanım var.
Canım, biz hallederiz. Ben buradayım zaten. Ayla Hanım burada. Merak etme.
Sen çocuklarını davet ettin mi?
Ama ben tadın kaçmasın diye bir şey söylemedim ama ne düşünüyorsun?
Nasıl söyleyeceğini düşünüyordur kara kara. <laughs>
İzin verirseniz ben kendi çocuklarımı kendim düşüneyim, olur mu?
Gelsene Gözde.
Sen versene şunları bana.
Dün söylediklerin kafama takıldı.
Hangisi? Lal'le ilgili olan mı?
Yok. Yeni bir hesap açtırdım. Artık güvence altında, kafan rahat olsun.
Abi çok teşekkür ederim, çok iyisin.
Biraz önce bankacılarla konuştum. 18 yaşına kadar kimse dokunamayacak hesaba.
Ha, ben de mi?
Hı, sen de. 3 gün sonra kocan alacak. Sen hesaba dokunabilirsen o da dokunabilir, değil mi? O yüzden sen de.
Anladım. Sağ ol abi.
Hı. Hadi kolay gelsin.
Evren Bey, bir saniye müsait misiniz? Yıldız Hanım, Bora Bey'in annesine doğru gidiyor.
Emin misin?
Torba dolmuşuna binmiş Evren Bey.
İyi tamam, sen git, geliyorum. Ya benim bir işim çıktı.
Ne işin çıktı ya? Daha karar verilecek bir sürü şey var. Nereye?
Tamam biz konuştuk zaten. Ayla Hanım sana anlatır.
Ya Evren ne işin olabilir? Senin işin burası, otel burada. Nereye gidiyorsun?
Ya ufak bir işim, dönerken çocuklarla da konuşurum. Tamam mı tatlım? Tamam mı?
Tamam.
Efendim oğlum.
Anneciğim nasılsın? Bir sesini duyayım dedim.
İyiyim kuşum. Merak etme.
Neredesin?
Biraz işim var.
Tamam. Bir şey istersen ara beni, tamam mı?
Tamam canım. Görüşürüz. Bay bay.
Doğmayacak çocuğun parasını ne yapayım ben?
Ne yapacağım ben reis? Kızımı görmek istiyorum her dakika. Kızım anasını görmek istiyor. E ben de anasını da görmek istiyorum. Vakit geçirmek istiyorum. Geçmiş bunca zaman. Kaçırdık zamanı. Bir yanda Yıldız var. Yanlış anlar diye korkuyorum. Ne yapacağım ben?
Bak ben senin dostunum Faryalı. Sana top çeviremem. Bu iş sende bitecek.
Nasıl olacak?
Asıl sen ne istiyorsun ha? Beni bir on de bakalım ha?
O ne demek reis?
Yıldız'ı mı? Maya'yı.
Kızımı.
Bırak Faryalı. Sen anladın beni. Bak bir kadının kuvvetli sevgisi dağ gibi adamı yerinden oynatır. Sen senin gibi seven bir tane daha yok sanıyordun ha? Böyle bir kolyeyle yatan, bir kolyeyle kalkan. Ha? Yoktu. Var mıydı?
Ama varmış. Maya varmış. Senin Yıldız'ı beklediğin gibi o da seni beklemiş. Evladının acısına sarılıp beklemiş. Masal burada iki gözün faryalı. Senin gözünü boyamasında ne yapsın ha?
Ben var mıyım o masalın içinde bilmem. Biz öyle bir şey yaşamadık ki Maya'yla. Benim kızımın anası. Başım üstüne.
İyi öyleyse işler kolay.
Nasıl kolay?
Senin bir kızın var artık. Sevda dediğin çöpsüz adama göre bir şey.
Yıldız. O benim kalbim.
Ama öbürü de aklın. Bak ben Yıldız'ı severim. O benim kardeşim. Seni ne kadar seviyorsam onu da o kadar severim. Ne yaptı kız? Çıktı çoluğun çocuğun karşısına. Aha Faryalı dedi. Şimdi olanlara bak.
Aklını kaçırsan da kalbin güp güp atar orada. Kalbin dursa akıl neye yarar? He?
Eyvallah. Limon sıkan mı?
Sen mi yaptın? Midye doldurabiliyor musun sen? He.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.